Savaş alanına ulaşacak.
Selam, ben geldim. Uzun bir süre sonra ben geldim.
Hepsini ez ve geç.
Birkaç işim vardı.
Minyonlar doldu.
Onları halletmem gerekiyordu. O yüzden video falan atamadım. Ama geri geldim. <laughs> Yeni gelmedik, geri geldik. <laughs> Şimdi bu videoyu normalde atmayacaktım. Yani öyle bir düşüncem yoktu. Fakat bazı arkadaşlarım bazı söylemleri üzerine atmak istedim. Takımdaki arkadaşlarım ben kız olduğum için böyle kendilerince yani <laughs> zorbalamaya falan çalıştılar. Yani ben güldüm geçtim. Dedim size hani YouTube'a atacağım merak etmeyin dedim. Yoksa Martis'i çekmek gibi bir niyetim yoktu. Zaten takım çok kötüydü. Bari hiç oynamadığım böyle bilmediğim de değil aslında biliyorum da hani böyle çok fazla oynamadım. Birkaç kere oynadığım bir çardı. Hani 8 kere falan herhalde oynadım. Tam hatırlamıyorum. Alayım dedim yani. Bir de üzerine böyle yaptıkları için arkadaşlar dedi ki sen kızsın işte. Senin burada ne işin var bilmem ne gibi bir söylemleri olmaya başladı. Bu tipler hep var zaten. Ben bunu biliyorum. Ama bizzat ben de kendim göstermek istedim. Burada işte sen Martis ortalıkta yok falan diyor. Ben haritayı kontrol ederek ilerleyen biriyim. Bak evet yazıyor zaten şurada gördüğünüz gibi. Yani neden böylesiniz? Yani niye yani? Ben hiç anlam veremiyorum. Oynuyoruz işte yani fit demiyoruz. Ne istiyorsun onu anlayamadım. Senden daha iyi oynadığım için mi böylesin? Ben hiç çözemiyorum seni yani. Ya da seni de demeyeyim. Direkt sana konuşmayayım yani. Enteresan tipler. Sadece işte bu doctor yazan... Bak şimdi yazdıklarını görüyorsunuz değil mi? <laughs> Doctor yazan kardeşim işte geldi. Diğerleri gelmediler. Gelemediler yani. <laughs> İşte tuhaf tuhaf şeyler yazıyor. Bakın şimdi. Yok konuşma hakkın yok. Yok işte sen niye oyundasın? Yok buraları temizle. Sadece bu değil ama. Hepsi yaptı yani. Şu an bu devam ediyor oyunda. Ama ben bu oyunda da bilmediğim halde Martis'e elimden geleni yaptım yani. Ama böyle tipler her zaman hayatımızda olacak. Bunlar sadece oyunda yoklar. Bunlar her yerde varlar. Yani bu neyse ağzımı <laughs> bozmak istemiyorum. <laughs> Bu tipler her yerde. Siz olmaya devam edin her yerde. Ben de olmaya devam edeceğim. Hadi hodri meydan. Kim kimden daha iyi. Hadi. Arkadaşlar küçük bir ara veriyorum. Arkadaşlarım bana oyun başlamadan önce <laughs> yazdıklarını göstermek için. Ve bu arkadaşların oranlarını <laughs> size <laughs> göstermek istedim. Siz bu zihniyette yaşamaya devam edin. Şunu da bilin yani. Çoğu erkek oyuncusundan daha iyi oynayan kızlar var. Biz de var olmaya devam edeceğiz. Siz de oturduğunuz yerden konuşmaya devam edeceksiniz. Haberiniz olsun. Bu doctor arkadaşımız bir de hiç utanmadan VS falan teklif etti. Dedim tamam VS atalım yani. Atalım, sıkıntı yok. <laughs> Ama yani sonra o zihniyet, o kafa, o düşünceler, o konuşmaları gördükten sonra ben vazgeçtim yani. Direkt attım lobiden, işime baktım yani.
Ben niye böyle olduğunuzu gerçekten çözemiyorum. Yani oyunda bile bu kafada ve bu zihniyette yaşıyorsunuz. Hoş değil. Bir de ben mesela şeyin farkında değildim. Bu arkadaş bir de üstüne pençe almış. Ben bunu da fark etmemiştim yani. Bu kadarını da yapacağını düşünmüyordum. Ama işte kafa bu yani. Küçük. Küçük. Düşüncesi küçük bu insanın. Yani ne diyorlar buna? At gözlüğüyle takıp sadece bir tarafı görmek gibi bir şey yani bu zihniyet. O yüzden za falan <laughs> yazıyor. <laughs> Ya ben ne diyeyim ki? Benim söyleyecek bir şeyim yok ya. Gerçekten yok ya. Keşke bu arkadaşları bizzat hani oynayışlarını çekebilseydim yani. Onu da <laughs> yapsaydım. Hep birlikte ne kadar iyi olduklarını görürdük. Kafa yani kafaya baksana. Asıl siz niye nefes alıyorsunuz yani? Nasıl nefes alabiliyorsunuz? Bunu sorgulamak lazım o zaman. Cinsiyetçilik yapmadan insan olmayı öğrenebilseydik aslında, yani öğrenebilseydiniz bu halde olmazdınız diye düşünüyorum ama <laughs> yani tipe bak. <laughs> Sana kim izin veriyor falan diyor. Allah, bir de zaten lobideki konuşmalarını çekmedim hani. Bir de onları görseydiniz derdiniz ki tamam yani bundan bir ne diyorlar cacık olmaz. Yani öyle bir tip. Ve bunun dışında karşı rakip de fokus atıyor falan. Ona rağmen oynamaya çalışıyorum falan. Bilmiyorum da çarı bu arada. Kötü oynamış olabilirim. Ama yine de elimden geleni yaptım yani. Oyun bilgimi falan kullanmaya çalıştım. İşte rotasyon bilgimi kullanmaya çalıştım. Bizimkilerin nasıl oynadığına bakarak oynamaya çalıştım falan. Hani tek başıma oynamayayım diye. Hani fidye de bilirdim, bırakabilirdim oyunu. Ama hani ben sizi taşımaya çalıştım bu oyunda. Anlatabiliyor muyum? Sizin rezilliğiniz burada yani. Siz bir kıza kendinizi taşıttıracak kadar küçülmüşsünüz. Başka söze gerek yok. Tamam? Bir yaklaşık 5 dakika konuştum. Çok da gereksizdi ama konuştum yani. <laughs> Neyse biz oyunumuza devam edelim. Martis'in W'su burada şimdi ikilemde kaldım. W'suna devam edeceğim. Şimdi Yiğit'e mi oynasaydım? Yiğit bu arada çok kötü oynuyordu yani. Kardeşim kusura bakma. <laughs> Cidden çok tuhaf oynuyordun. Ne yapacağını anlamıyorsun. Tipe baksana. Yani şimdi oradaki kişi mi Kagura mı Kaplumbağa mı diye düşündüğümde Kaplumbağa daha mantıklı geliyordu bana yani. O yüzden Kaplumbağa'yı oynadım. Burada zaten çarpım yoktu. Şey çarp atıyor burada. Evet. Yiğit'i de kesiyoruz. Güzel bir fight geçiyor işte.
Aslında da Q'yu tuttursaydım bir ulti çakardım bizimkiler hasar çıkarsın diye ama kesiyorlar herhalde zaten. Evet. Şu W'sunu yönetmek biraz zor. 3 kere vuruyor yanlış hatırlamıyorsam. 1 vuruyorsun, 2 vuruyorsun. Üçüncüde bir tık daha geriye gelerek vuruyor galiba. Build'im yanlış olabilir. Bayağı çok önceden bir kere oynadığımda böyle bir değişik bir build ayarlamıştım. Onun build'i. Belki buraya hani can çalma odaklı oynasaydım daha da iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Hani hasar çıkıp yanına bir de can çalma çıksaydım keşke. Belki de daha iyi olurdu. Bilmiyorum. Hani Martis oyuncuları daha iyi bilir. Bilenler de yorumlara yazabilir. Ben çok bilmediğim için öğrenmiş oluruz hep birlikte. Bu arada bu kavganın da nasıl başladığını söyleyeyim. Ne oldu? Orman tarafı boştu. Ben de ne çıkarsa ona göre alıyordum işte. <laughs> Tipe bak. <laughs> Tuşa böyle tak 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 basıyorum. <laughs> Ne yazmış yine? Martis telefonu abisine vermiş. Aynen kral. Aynen. Aynen. Keseceğim şimdi onu. Evet. <laughs> İşte orman tarafı boştu hani. Bir kişi daha ormana gitmek istiyordu falan. Sonra ben orman gösterdim ama orman oranı atmadım yani. Bunlara mı orman oranı atacağım? Orman oranı da 60 küsür, 65 mi 62 mi bilmiyorum tam kaç olduğunu da o civarlarda bir şey yani toplam oranım. <laughs> Yani neyse. Ondan sonra işte orman oranı at dediler falan. Ben de atmadım. Atmadım çünkü tilt oldum yani onların konuşmalarına, o hareketlerine. Hani ilk başta böyle konuşmadılar da hani ben kızım diye orman salmamaya çalıştılar falan böyle. Öyle olunca ben de sana ne dedim yani direkt. O da sana ne soru işareti mi attı? Öyle bir şey oldu yani, yanlış hatırlamıyorsam böyle oldu. Ondan sonra kavga böyle başladı. <laughs> Bir kere bile yanına gelmemişim. Aynen kral, tamam. Anladım ben. Anladım. O sırada da onun yanına geliyorum ama. <laughs> Of. Yani bazen şunu bilmek lazım. <clears throat> Yüksek ligli oyuncular şunu bilir. ADC gank yemez. Tamam mı? ADC'ye gank atılmaz. Yani şöyle atılmaz. Kendisine gank'i attırmaması gerekiyor. Şimdi harita kontrolü iyi olan bir oyuncu oraya ormancının geleceğini bilir. Orada bazı kişilerin pustuğunu tahmin edebilir. Ona göre de oynar ve gank yemez normalde. Bu yüksek liglerde böyledir yani. Ama yüksek liglerde oynamayan insanlar bunu bilmiyor maalesef ki.
Senin orada gank yememen gerekiyor ve bazen bazı koşullar vardır mesela. Benim burada ne yaşadığımı bilmiyorsun ki. Orada ortam neredeyse ben ona doğru yöneliyorum. Nerede kill alabiliyorsam, çünkü aldığım itemlere göre benim kill almam gerekiyor ki bir şekilde taşımaya çalışayım ya da öne geçmeye çalışayım. Zaten fitliyorsunuz. Hani zaten fitliyorsunuz. Benim de ona göre oynamam gerekiyor. Benim öne geçmem gerekiyor. Burada da benim hatam bu arada ama gerçekten artık belli bir süre sonra tilt olmuştum yani. Da yeter diyor insan yani. Bunları mı taşıyacağım diyorsun yani bir raddeden sonra. Tabii ki de benim de oyunda hatalarım var. Orada bir hata yaptım mesela. O benim hatamdı. Hadi belki ADC'ye önem verebilirdim ama ya insan tiksinince yapası gelmiyor. Anladınız mı? Olay tamamen bu. Tipler bu yani. Konuşmalara bak. Ne diyeyim ki yani? Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Maalesef ki yok. Zar zor böyle bir kill alıyorlar yani, çok şükür. Zaten 24 tane kill var. 13, 17 tanesi bende yani. Şimdi 13'ü bende, 4 tane de asistim var. 17 yani geriye kill sayısı kalmıyor. Yani bu kadar <laughs> kötü oynayıp da gelip bana laf etmemelisiniz yani. Rezillik tamamen. Şu oynadığımız oyun rezillik yani. Şu oyun mesela atılacak bir oyun değil. Hiç <laughs> böyle oyun mu oynadın kral? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Burada Karrie'yi kesmeye odaklandım ama Karrie'nin çıkardığı hasara bakın şimdi. Bu ne yani, bu Karrie ne olmuş böyle? Hani orada hala o şeyi red'i alma derdinde, adamı kesme derdinde değil. Bloom yok, bir süre red'im olmadı falan böyle. Gerçekten zorlandım oyunda. Ha bundan daha kötü zorlandım bir maç daha geçirmiştim. O maçta da Selena almıştım. Selena orman yapıyordum. Çünkü kimse ormanı almadı. Ben de o sırada Selena almıştım. Ormana çevirdim. Orada da işte biri Jav almış, biri Frank almış benim rakipten işte. Ay, rakipten diyorum, benim takımdan. İşte biri çekiyor, biri atıyor falan. Orman aldırtmamaya çalışıyorlar falan. Ya niye böylesiniz ya? Adam akıllı oyunu oynayıp kazanmak varken bu niye yani bu hareket? Gerçekten çok tuhaf. Tuhaf. Belki bu arada bu Karrie'ye devam etseydim kesebilir miydim acaba? Şimdi burada da sıkıntı ne biliyor musunuz? Şimdi Martis'in ne kadar hasar verebileceğini bilmediğim için. Hani bir yerde tıkanıyorsun böyle. Hani kesebilir miyim acaba? Kesemez miyim deyip ikilemde kaldığın zaman bu sefer de kessen kesiliyorsun. <laughs> Yani böyle bir durum yaşıyorsun. Bu arada pusarak Karrie'yi kafaya koymuştum, alıyorum. <laughs> Devam edeceğim burada ama bu şeyine gitti. Şapkasına gitti. Bak bak bak, bendeki hareketlere bak. Franco'nun şeyi gibi ulti tutturmaya çalışırken. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne kadar tilt olduysam, ne kadar sinirlendiysem böyle tam fokus oynuyorum yani.
<laughs> Bir de bilmediğim çar yani. Sıkıntı da burada. Hani belki daha bildiğim bir çar olsaydı daha iyi sonuçlar verebilirdik bu maçta ya da taşıyabilirdim. Ama işte kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım. Ne diyeyim yani, ne diyeyim? Ah, bu kızların bu çektikleri, ne diyeyim? <laughs> Kızlar devam edin, bırakmayın. Devam edin. Her zaman saygılı insanların yanında durun. Siz de saygılı olun. Saygısız insanlarla da işiniz olmasın. Bu tipteki, bu kafadaki, zihniyetteki çok fazla insan topluluğu var. Ağzımızı <laughs> bozmayalım. Burada bak bak size dediğim olay oldu şimdi. Orada onu kesebilir miyim, kesemez miyim diye arada kaldım, tamam mı? Arada kalınca böyle ağzıma bir tane yapıştırdı yani kere. Öldüm. Maalesef ki. Neyse, ne diyordum? Devam edin. Yılmayın, başarın. Sizi tutabilecek hiçbir şey yok yani. Anladın mı? Bunlar sadece konuşurlar. Bunların ağızları var. Ağzı olan konuşuyor zaten. İşte eli olan yazıyor. Hepsi klavye erkeği. Hepsi demeyeyim şimdi. Hepsinin <laughs> günahını almayalım. Çoğu klavye erkeği yani. Bu tipler hep var. Siz de var olmaya devam edin. Bu kadar. Daha ne diyeceksin yani? Daha ne diyeceksin? Bu oyun bitecek zaten. Bir şey de kalmadı. Bak şimdi benim oyun şeyime bak. Harita takibime bak. Bak Lord gidiyor oradan. Adam blue alma derdinde ya. Niye yani? Niye böyle bir oynayış sergilersin? Ondan sonra 50 oran olunca da insanlara yani <laughs> laf etme. Laf etme yani. Bir tek Kagura'yı yakalayamadım ya bu maç. Ya zaten hani saldım artık. Ya burada baksana hepsi öldü, gitti. Oyun bitti zaten burada. Bittiğini fark ettim yani. Ondan sonra bari ölmeyeyim diye öyle takılıyorum. Hepsi de teslim ol falan veriyor. Yani niye böylesiniz ben bilmiyorum yani. Saldım artık. Gari ölmeden bir tane ulti atayım diyorum bu arada. Ölüyorum da oyun bitiyor yani. Ama gerçekten bu da <laughs> base atıyor. Base atıyor. Aa, aa, neler çektik baba ya. Neler çektik ah ah. Neyse sağlık olsun. Martis kız ya hala Allah'ım. Bir de kız yazmış orada. Martis rap, Martis kız. Aynen. Valla ben elimden geleni yaptım, yapmayanlar düşünsün. Diğer arkadaşların da ellerine sağlık, mükemmel oynadılar. Üstün yetenekleri var maşallah. <laughs> Neyse arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Cici takılın, cici kalın. Bye.